Selam. Zaman programları. Bilinçsel olarak kurtuluş şuuruna ulaşmış fakat fiziksel olarak cennet boyutlarına ayrımları yapılmayan varlıklar ile henüz kurtuluş şuuruna uygun hale gelemeyen varlıkların tabi oldukları zaman işleyişi tektir. Bir din günü yaşayarak cennet boyutlarına alınan varlıkların tabi oldukları zaman işleyişi ise çifttir. İlk olarak Sekar'a bağlanan tüm varlıkların tabi oldukları zaman işleyiş bilgisinin verildiği kavram açıklanacaktır. Bu kavram, onlar kendi nefsleri hakkında tefekkür etmiyorlar mı? Allah, semaları ve arzı ve ikisinin arasındaki şeyleri ancak hak için, bil hakki, gerçeği göstermek için ve eceli müsemma ile yarattı. Ve muhakkak ki insanların çoğu Rablerine mülaki olmayı inkar edenlerdir. Rum suresi sekizinci ayet. Semaları ve arzı ve ikisinin arasındakileri ancak hak için, bil hakki, gerçeği göstermek için ve eceli müsemma ile yarattık. Ve onlar ki uyarıldıkları şeylerden yüz çeviren kafirlerdir. Ahkaf suresi üçüncü ayetlerinde işaret edilen eceli müsemmadır. Ecel kelimesi vade, ölüm vakti, miat, mühlet, süre, son anlamlarına gelir. Müsemma kelimesi belirlenmiş, muayyen, saptanmış, adı koyulmuş anlamlarına gelir. Eceli müsemma, yaratılmış olan her şey, arz ve hak boyutları dahil, bir zaman planına göre var edilmiştir. İnsan da bu yasa sebebiyle kendisine gerçeğin gösterilmesi amacıyla vadesi belirlenmiş, adı koyulmuş ölüm vaktiyle yaratılmıştır. Bu vakit dedi ki, kiminiz kiminize düşman olarak inin. Sizin için arzda hine, devir, çağ kadar müstekar ve meta vardır. Dedi ki orada hayat bulacaksınız, orada mevt olacaksınız ve yine oradan huruc edileceksiniz. Araf suresi yirmi dört ve yirmi beşinci ayetlerinde tebliğ edilen yasaya tabidir. Yasanın bağlı olduğu süre sizi topraktan yaratan, sonra bir ölüm, ecel tayin eden O'dur. Onun katında da eceli müsemma vardır. Sonra da siz şüphe ediyorsunuz. En'am suresi ikinci ayetinde işaret edildiği üzere arş boyutunda bulunan anakitap yasalarına göre belirlenmiştir. Arz boyutunda yaşanan eceli müsemmanın zaman karşılığı olarak, zaman olarak karşılığı elli bin yıl olan bir gündür. elli bin yılın her bin yıllık evrelerinin başında bedenlenme planları yapılan varlıklar elli bedenlenme döngüsüne dahil edilirler. Varlıklara verilen bu ölüm vaktinin uzun ve parça parça Leyl suresi dördüncü ayet olmasının temel nedeni, eğer Allah kazandıkları dolayısıyla yani günahları dolayısıyla insanları yakalayacak olsaydı arzın sırtı üzerinde hiçbir canlıyı bırakmazdı. Ancak onları eceli müsemmaya kadar ertelemektedir. Sonunda ecelleri geldiği zaman artık şüphesiz Allah kendi kullarını görendir. Fatır suresi kırk beşinci ayet. Eğer Allah insanları zulümleri nedeniyle sorguya çekecek olsaydı onun üstünde yani arzda canlılardan hiçbir şey bırakmazdı.
Ancak onları eceli müsemmaya kadar ertelemektedir. Onların ecelleri gelince ne bir saat ertelenebilirler ne de öne alınabilirler. Nahl suresi altmış birinci ayetlerinde bilgisi verildiği üzere tüm insanların günah takdim edecek potansiyelle, yani nefsin fücurlarıyla, zulümle yaşama başlamaları sebebiyledir. Eceli müsemma olmasaydı, tek bir hayat yolculuğu olsaydı ve insanlar ona göre değerlendirilseydi, bilinçleri gelişmemiş varlıkların günah işleme potansiyellerinin en üst seviyede, yani cehennem bilincinde olması nedeniyle arzın üzerinde tek bir varlık bırakılmazdı ve onlar cennete giremezdi. Dolayısıyla gerçeğin aşama aşama gösterildiği teslimiyet planı müfredatı arz zamanına göre elli bin yıllık devre içinde tatbik edilerek varlıklar hem arındırılır hem de bilinç frekans değerleri yükseltilir. İlahi plan bu bilgiyi eğer Rabbinden geçmiş bir söz, yani Rahman'ın iblise söylemiş olduğu söz, bakınız sayfa yüz kırk dört yüz kırk altı arası ve eceli müsemma olmasaydı muhakkak azap kaçınılmaz olurdu. Taha suresi yüz yirmi dokuzuncu ayet. Azap konusunda senden acele istiyorlar. Eğer eceli müsemma olmasaydı elbette onlara azap gelmiş olurdu. Fakat kendileri şuurunda olmadan onlara kuşkusuz apansız geliverecektir. Ankebut suresi elli üçüncü ayetlerinde Rabbin sözü azap, yani kıyamet günü ve eceli müsemma bağlantısı üzerinden tebliğ etmiştir. Eceli müsemmanın zaman devresi ve tamamlanması sonucu uygulanacak azabın mekanları, arz boyutunda kıyamet, Araf'ta din günü ise istekte bulunan biri gerçekleşecek olan bir azabı istedi, sordu. Kafirler için onu, azabı geri çevirecek yoktur. O azap, meariç sahibi Allah tarafındandır. Melekler ve ruh ona süresi elli bin yıl olan bir günde yükselir. Artık güzel bir sabırla sabret. Muhakkak ki onlar onu uzak olarak görüyorlar ve biz onu yakın olarak görüyoruz. O gün, azap günü, gökyüzü erimiş maden gibi olacak ve dağlar rengarenk yün parçaları gibi olacak ve o gün hiçbir dost başka bir dostu sormaz. Onlar birbirlerine gösterilirler. Günahkar olan izin günü azaptan kurtulmak için oğullarını fidye olarak verebilmeyi temenni eder. Me'ariç suresi bir ile on birinci ayetleri arasında tafsil edilerek kitapta eksik bırakılmamıştır. Eceli müsemma, yani elli bin yıl olan bir gün içinde yer alan bir gün kavramı aynı zamanda varlığın arz boyutunda tabi olduğu gündüz ve gece döngüsünü içermektedir. Bir döngünün içinde yer alan gündüz, arz ve karar yeri, gece ise berzah, yani Rab ile konuşma, imtihan planlamaları ve önerileri, misak verme süreci ve benzeri ve emanet yeridir. İlahi plan eceli müsemmaya dahil olan iki süreci ve detaylarını o sizi geceleyin vefat ettirendir. Gündüz neler yapıp neler kazandığınızı bilir. Sonra eceli müsemma işletilip tamamlansın diye gündüz içinde sizi diriltir. Nihayet eceli müsemma tamamlanınca onadır merciğiniz, rücu etmeniz. Sonra yapıp ettiklerinizi size haber verir ve o kullarının üstünde kahhardır ve üzerinize koruyucular gönderir. Sizden birinize ölüm gelince onu Resullerimiz vefat ettirir. Onlar kusur etmezler. Sonra Allah'a red edilirler. Onların dostu, destek vereni, sorumlusu, efendisi gerçektir, haktır. Hüküm onun değil mi? Ve o hesap görenlerin en hızlısıdır. En'am suresi altmış, altmış bir ve altmış ikinci ayetlerinde tebliğ etmiştir. Bir insanın arz yani gündüz sürecindeki yaşamı ara ölümlerle sonlanmaktadır. Ölümü başlatan şey varlık için berzah yani gece sürecinin aktifleşmesidir. Ve her ara ölüm, son ölüm de dahil, eceli müsemmaya dahildir. İlahi plan bu bilgiyi sizi topraktan yaratan, sonra bir ölüm, ecel tayin eden O'dur. Onun katında da yani ve eceli müsemma vardır. Ayetteki ifadeye göre da anlamını veren V harfi D, da ve aynı şekilde gibi anlamlara gelir. Sonra da siz şüphe ediyorsunuz. En'am suresi ikinci ayetinde iki ayrı ecel, ölüm işleyişi üzerinden tebliğ etmiştir. Detayı ise o sizi geceleyin vefat ettirendir. Gündüz neler yapıp neler kazandığınızı bilir. Sonra eceli müsemma işletilip tamamlansın diye gündüz içinde sizi diriltir. En'am suresi altmışıncı ayet malumatında varlığın geceleyin vefat ettirilme sürecinin tamamlayıcısı olarak o ki sizi topraktan yarattı. Sonra bir nutfeden, sonra bir alakadan, sonra sizi bir çocuk olarak çıkarır ki sizin en kuvvetli çağınıza ulaşmanız, daha sonra da yaşlanmanız için ve sizden bir kısmı daha önce vefat ettirilir. Eceli müsemmaya ulaşmanız için ve umulur ki siz böylece akıl edersiniz. Mümin suresi altmış yedinci ayetinde tebliğ edilerek vefat ettirilen varlığın vefat etme sebebinin eceli müsemmaya ulaşma nedeniyle yapıldığı açıklanmıştır. Dolayısıyla varlığın arzda yaşadığı ölümler eceli müsemmaya, vadesi belirlenmiş ölüm vaktine ulaşmak için basamaklardır. Aynı zamanda hem gündüz diriltilme ve geceliğin vefat ettirilme uygulamalarının temel amacı da ayetlerde bildirildiği üzere eceli müsemmanın tamamlanması içindir. Ve bu sürenin tamamlanması sonucunda nihayet eceli müsemma tamamlanınca onadır merciğiniz, rücu etmeniz. Sonra yapıp ettiklerinizi size haber verir. En'am suresi altmışıncı ayet detayıyla tafsil edilen sürece varlık tabi olur. Varlığın ona rücu etme süreci din gününü yaşadığı zamana karşılık gelmektedir. Din gününde varlığın kendisine ait olan kayıt klasörü açılır ve arzdaki tüm takdim verileri kendisine gösterilir ve bu işleyiş hak boyutta tatbik edilir.
Lakin varlığın ara ölümleri sonrasında kazanım ve kayıplarının gösterilmesi ise arzda ve gece yani berzah boyutunda olmaktadır. İlahi plan bu malumatları konu bilgisinin kronolojik bir yapıda verildiği En'am suresinin altmış bir ve altmış ikinci ayetlerinde sizden birinize ölüm gelince onu Resullerimiz vefat ettirir. Onlar kusur etmezler. Sonra Allah'a red edilirler. Onların dostu, destek vereni, sorumlusu, efendisi gerçektir, haktır. Hüküm onun değil mi? Ve o hesap görenlerin en hızlısıdır olarak tebliğ etmiştir. Resullerin gerçekleştirmiş olduğu ölüm işleyişi sonucunda varlık, her gece sürecinin içinde berzahta Rabbinin huzuruna bir durumdan başka bir duruma sokularak geri döndürülür ve yansıtılır. Daha önce bilgisi verildiği üzere arz boyutunun temel realitesi olan sekar programı, varlıkların yaşadıkları uykuya benzer. Bu bilgi Allah nefsleri ölümleri sırasında vefat ettirir. Ölmeyenleri de uykuları sırasında, sonra haklarında ölüm hükmü verdiklerini alıkoyar. Ötekileri eceli müsemmaya kadar salıverir. Muhakkak ki bunda tefekkür eden bir toplum için elbette ayetler vardır. Zümer suresi kırk ikinci ayetinde yine eceli müsemma kavramıyla birlikte verilmiştir. Uyku, bilincin tümden ya da bir bölümünün değiştiği, içinde rüya sistemini barındıran ve varlığın gün içinde kazandığı verileri işlediği süreçtir. İnsanın yaşadığı sekar uykusu da hak boyutta bir gün, arz boyutunda ise elli bin yıl olan devre içinde beşeri insan yapacak verilerin varlık üzerinde işlendiği süreçtir ve rüyalar bu sistemin araçlarıdır. Sekar programının uykuya benzetilmesinin temel olarak iki nedeni vardır. İlk neden, nefs olabilmiş, beden ile eşleştirilme süreci tatbik edilen nefs eşi olan her varlık sistem içine simülasyon makinesi üzerinden bağlanır ve sistem tatbiklerini hak boyuttaki uykusunda tecrübe eder ve bu uykunun içerdiği şey arz rüyasıdır. İkinci neden, kapalı şuur ile arza gönderilen vazifeliler ile sistem içinde henüz rehin olan varlıkların arzda tecrübe ettikleri hayat, uykuda görülen rüya ile benzerlik gösterir. Rüyayı gören varlığın rüyada oluşturduğu gerçeklik, varlığın daimi bağlı olduğu gerçeklikten farklı zaman, mekan ve davranış özelliklerini içerir. Ve varlık bunları hiç düşünmeden ilgili rüya senaryosuna hemen uyum sağlar. Rüyaların çoğu senaryosu başka insanlar ile kurgulanır. Örneğin senaryonun içinde bulunan biri eşiniz olabilir ve sizin normal yaşamınızda yirmi yıllık bir eşiniz olsa bile rüya senaryosunda eşiniz suretinde olmayan kişiyi eşiniz olarak kabul eder ve rüyayı yaşarsınız. Bu durum mekanlar için de aynıdır. Bir insan için normal yaşamında soracak olduğu basit sorular, mesela ben buraya nereden geldim ve niye geldim, rüya senaryosunda sorulamaz. Her rüya senaryosu varlığın düşünce boyutunda yaşadığı gerçekliğinin korkular, kaygılar, beklentiler ve benzeri bir yansımasıdır. Haberci rüyalar bunun dışındadır. Bu sebeple varlık, Bazı rüyalar içerisinde çok ağır duygu durumlarını yaşayabilir. Lakin rüyadan uyandığı zaman rüyayı ve rüyanın içinde yaşadığı bu şeyleri düşünür. Hatta çoğunu da anlamsız bulabilir. Tıpkı bu örnekte olduğu gibi varlıklar arz uykusuna bir anne ve baba aracılığıyla gelirler ve onların sahip oldukları imkanlar, genler, maddi ve manevi imkanlar, çevre koşulları, coğrafya ve benzeri çocuğun kader programının temelidir. Çoğu insan tıpkı rüyadaki gibi ben kimim, neden burada doğdum, benim annem babam neden sizsiniz, neden bu zamanda ve bedende doğdum ve benzeri temel soruları sormaz ve içinde bulunduğu hayatı sorgusuz sahiplenir. Gerçeğe uyandığı an ise sorgusuz geçirilmiş rüyanın hesabını verir. Bu halin örneği tıpkı rüyadan uyanan varlığın yaşadığı rüya ve gerçek algısının fark edilme lahzası gibidir. Bu ve benzeri hallerin yaşanması, berzah süreci buna dahildir. Allah nefsleri ölümleri sırasında vefat ettirir. Ölmeyenleri de uykuları sırasında. Sonra haklarında ölüm hükmü verdiklerini alıkoyar. Ötekileri eceli müsemmaya kadar salıverir. Muhakkak ki bunda tefekkür eden toplum için elbette ayetler vardır. Zümer suresi kırk ikinci ayetinde bilgisi verildiği üzere eceli müsemmanın tamamlanması ve ardından kolektif bir sürecin başlangıcı olan din gününün başlamasıyla bağlantılıdır. Eceli müsemmayı tamamlayanlar son gece, berzah işleyişi ölüm sürecine dahil olarak rüya dışına alınırlar, alıkoyulurlar. Tamamlamayanlar ise eceli müsemmayı tamamlamak için gece sürecinden berzah işleyişi, ölüm ve diriltme rüyaya yani dünya hayatına tekrar dahil edilirler. Sistem tecrübelerinin uyku örneğiyle verilmesi ayette de ifade edildiği üzere bunları tefekkür edebilecek varlıklar için çok önemli ayetleri, işaretleri içinde barındırır. Çünkü bunlar gerçeğin ta kendisidir. Lakin daha önce bilgisi verildiği üzere insanların çoğunun gerçeklerle bir ilgisi yoktur. Bunların peşinden gitmedikleri gibi bunlardan tiksinirler ve bunun peşinden gidenleri de gerçeğin yolundan alıkoymaya çalışırlar. Çünkü onlar arz hayatının görünen tarafını bilebilirler. İlahi plan bu durumu, onlar dünya hayatının zahirini, görünen kısmını bilirler ve onlar ahiretten gafil olanlardır. Onlar kendi nefsleri hakkında tefekkür etmiyorlar mı? Düşünmüyorlar mı? Allah semaları ve arzı ve ikisinin arasındaki şeyleri ancak hak için, bil hakki, gerçeği göstermek için ve eceli müsemma ile yarattı. Ve muhakkak ki insanların çoğu Rablerine mülaki olmayı inkar edenlerdir. Rum suresi yedi ve sekizinci ayetler. Muhakkak ki onlar bize ulaşmayı dilemezler. Dünya hayatından razı olmuşlardır ve onunla doyuma ulaşmışlardır ve onlar ayetlerimizden gafil olanlardır. İşte bunların kazandıkları dolayısıyla barınma yerleri ateştir. Yunus suresi yedi ve sekizinci ayetlerinde tebliğ etmiştir. Bu sebeple gerçek yolunda olan insanların azına Kuran içerisinde ve arzda bulunanların çoğuna itaat edersen seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar ancak zanna tabi olurlar ve onlar ancak yalan uydururlar. En'am suresi yüz on altıncı ayet uyarısı yapılarak kolektif olarak arz bilincinin zanna ve yalana tabi olduklarını, bu nedenle onun yolundan varlıkları saptırdıkları bildirilmiştir. Fakat yine aynı Kuran içerisinde ona özden iman eden her varlık için onun kurtuluş yolu ve aşamaları tüm detaylarıyla açıklanarak kitapta hiçbir şey eksik bırakılmamıştır. Sırat-ı mustakim, yol, ona ulaşmayı dileyenler için tasarlanmış, dizayn edilmiş, Kasas suresi yirmi ikinci ayet, çeşitli basamaklar içeren bir programdır ve bunun vahiy içerisindeki karşılığı sırat-ı mustakimdir. Zuhruf suresi altmış birinci ayet. Sırat kelimesi en büyük, en işlek ve şaşırılması imkansız olan ana yol anlamındadır. Bu kelime Latince stratum, kat, katman, tabaka sözcüğünden alıntıdır. Mustakim kelimesi dik, dikey, güvenilir, bir düzene uygun, simetrik, hakiki anlamlarına gelir. Bu kelime dik durmak, dikilmek, devam etmek, kalkmak, düz olmak veya düzelmek, doğru, yerinde olmak, yerinde isabetli olmak, ayağa kalkmak, doğrulmak anlamlarına gelen istikame fiilinden gelmektedir. İnsan formu için bir düzene uygun şekilde yönü dikey olarak semaya tasarlanan en işlek ve geniş yol olan sırat-ı mustakim, kendi içinde ana ve ara geçiş fazlarına sahiptir. Bu fazların üçünün genel bilgisi onu iki yola ulaştırırız. Fakat o akabeyi sarp yokuşu aşmadı ve akabenin ne olduğunu sana bildiren nedir? Bir boynu çözmektir veya yorgun ve aç olduğu günde doyurmaktır ya da açlık gününde doyurmaktır. Yakın olan bir yetimi veya sürünen bir yoksulu, sonra iman edenlerden, sabrı birbirlerine tavsiye edenlerden, merhameti birbirlerine tavsiye edenlerden olmak. İşte onlar ashab-ı meymenedir. Beled suresi on ile on sekizinci ayetleri arasında tafsil edilmiştir. Onu iki yola ulaştırırız bilgisi içinde yer alan iki yol detayı teslimiyet programının ilk iki aşamasına karşılık gelmektedir. Akabe ise önceki iki yolun ayrım noktası ve de varlık için teslimiyet programının üçüncü aşamasının başladığı zaman dairesidir. Akabenin tamamlanması ise sarp yokuşu aşması varlığın ashab-ı meymene olacağı sürece kadar devam eder. Bu ise üçüncü aşamanın altıncı basamağının tamamlanıp varlığın mücahit mümin makamına ulaşması sonucunda olmaktadır. Varlığın bu makama ulaşabilmesi için ahit programına dahil olarak misak vermesi ve misakın verildiği hayatta rabıta kurarak sabır ilmi, bu programın sorumluluğu olan mücadeleyi sergilemesi gereklidir. Ki bu, sebep ve sonuçtan uzak bilinçsiz eylemler bütünü değildir.
İlahi plan, mücahit mümin makamının önemini ve bunun imtihan süreciyle olan bağlantısını sizin aranızdan mücadele edenler ve sabredenler bize belli oluncaya kadar sizi mutlaka imtihan ederiz ve haberlerinizi de imtihan edeceğiz. Muhammed Suresi otuz birinci ayet olarak tebliğ etmiştir. Bilinç evrimine tabi olan varlığın imtihan programı birden on dokuza kadar olan tüm sema katlarında devam etmektedir. Lakin bu imtihanların birbirlerinden ayrıldıkları çok önemli bir nokta vardır. Bu nokta, varlığın ahit programını tamamlaması ve cennet frekansına bilincini yani görev planı şuuruna ulaştırmasıdır. Bunun sonucunda onun kod kaydı yeni bir güncellemeye tabi tutularak Siccin klasöründen alınır, İlliyin klasörünün içine eklenir.